Merhaba arkadaşlar, Yıldız Matematik Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben ElifBüyükduman. Bugün üçgende alan konusuna devam edeceğiz. Yine tabana göre alan oranlayacağım galiba. Belli başlı birkaç üçgensel bölge gerekiyor. AB kenarı 3, CD kenarı 5 eş parçaya bölünmüş. DF'nin alanı 2 verilmiş, bütün alanı soruyor. Peki, ikilik üçgenin tabanı bu. Bununla aynı tabana sahip bir üçgen görüyorum. Yalnız buna 2 ise buna 2 demiyorum. Çünkü sarı üçgenimin yüksekliği F'den gelecek, alttaki C'den gelecektir. Yükseklikleri farklı olduğu için kesinlikle ben bunlara tabanla orantılı bir alan veremem. Tabana göre alan oranlayacaksam yüksekliklerinin kesinlikle aynı olması gerekiyor. O zaman 2'yi buraya yayamayacağım. 2'yi buraya da yayamam, zaten üçgen değil. O zaman kendime belirgin bir üçgensel bölge oluşturuyorum ki özellikle yüksekliğim F'den geleceği için F'den üçgenler oluşturuyorum. Mesela bunu birleştireyim. Bakın aynı tabana 2 geldiyse aynı tabana 2'lik alan gelecek. Neden? İkisinin yüksekliği de F'den gelecek. Aynı olacak yani. Peki biraz daha yaymaya çalışalım. Yeşil bir üçgen gördüm. Bakın tabanı 2 birim. Burada da 3 birim var. İkisinin de yüksekliği A noktasından gelecek. İkilik tabana 4 alan geldiyse üçlük tabana ne kadarlık bir alan gelecek arkadaşlar? Bakın ikilik tabana 2 katı 4 geldiyse üçlük tabana 2 katı olan 6'lık bir alan gelmesini beklerim. Bunu da yaydım. Biraz daha aşağıya veri göndermem lazım. Nereye odaklanayım? Mor kısmı odaklanın. 2 birimlik bir tabana 2, 4, 10'luk bir alan geldi. 1 birimlik tabana ne kadarlık alan gelecek? 5. Bütün alanım ne oldu? Mor olan 10'du. Altta bir de 5 var. 15'lik bir alanı elde ettim. Üçgenlerinizi dikkatli seçin arkadaşlar. Tabanlara göre alan yazacaksanız yüksekliklerinin aynı olması gerekiyor. Kitabımızdan çözelim biraz. GABC dik üçgeninin ağırlıkMerkezi. Ağırlık merkezinden hipotenüse garip bir diklik indirmiş. 8, 10 diye ayırmış. Alan ABC diyor. Alan sorusunda ağırlıkMerkezi muhabbeti varsa aklımıza gelmesi gereken iki tane özellik var. Hemen bunları hatırlayalım. Bir tanesinde 3 tane kenarortayı da çiziyordum. Diğerinde de köşelerle ağırlık merkezini birleştiriyordum. Kenarortayı tamamen çizmiyordum. İlk şekilde 6 tane alan oluştu. 6'sının alanı da aynı. Birbirlerine eşit. Burada 3 tane bölge oluştu. Üçünün de alanı aynı olacak. Alan sorusunda ağırlıkMerkezi muhabbeti varsa bu iki şekilden birisine çevireceğim. Bir dik üçgenmiş. En güzeli ben bir diklikten hipotenüse kenarortay göndereyim diyorum. Çünkü bu bir muhteşem üçlü. İşime yarayabilecek bir bilgi. Tamam. Kenarortay gönderdim diyorum.
Hipotenüsüm 18'i 9 9 böldü. Bakın BH 8'di. BD uzunluğum 9 ise şuradaki minik HD uzunluğum da 1 oldu demek ki. Peki ayırdığım parçalardan birisi 9 ise kenarortay uzunluğum 9 demek ki. AğırlıkMerkezi kenarortayı nasıl bölüyordu? Kenara yakın kısmı K, köşeye yakın kısmı 2K idi. 3K 9 ise K'niz 3'tür. Bu kısım 3, bu kısım 6'ymış demek ki. Bakın veriler akmaya başladı. Yeni yeni veriler ortaya çıkmaya başladı. Bana bu ne bulduracak? Şurada garip bir yerden bir diklik inmişti. Bakın diklik indiğine göre burada minicik bir diküçgen oluştu. Hipotenüsü 3, bir dik kenarı 1. O zaman o dikliğin kendisini bulabilirim. Hemen Pisagor yapıyorum. GH dik kenarımın karesi artı 1'in karesi eşittir hipotenüsün karesine. Biri karşıya attınız. Her tarafında kökünü aldınız. GH 2 kök 2'ymiş. Şimdi yeni bilgi üretemiyorum. Tıkandım kaldım. Benden istediğin ne acaba? Ağırlık merkezini sadece bu kadar mı kullanacağım? Alandaki ağırlıkMerkezi özelliklerini henüz kullanmış olmadım. O zaman bu soruyu ikisinden birine çevirmek için her köşeyi öncelikli olarak ağırlık merkeziyle birleştiriyorum. B köşesini de ağırlık merkeziyle birleştireyim. C köşesini de ağırlık merkeziyle birleştiriyorum. Şimdi bu görüntüde bulabileceğim, hesaplayabileceğim bir bölge var mı? En dıştaki ABC üçgeninin dik kenarlarını bilmediğim için zaten burada bir alan hesabı yapamıyorum. Demek ki daha küçük bir bölgeden başlayacağım. Buradaki GH garip dikliği de vermesinin bir sebebi olmalı. Bu GH'nin nasıl bir ortamda olduğuna bakıyorum. GH'nin bir ucu nereye iniyor? BC kenarına iniyor değil mi? Bakın BC bir kenar, bir de G'den geldiği için GBC üçgenine bir odaklanayım. Tabanım BC 18, bir de diğer köşeden bu tabana gelen bir yükseklik var. O zaman ben bu üçgenin alanını bulurum. Tabanım 18, yüksekliğim 2 kök 2, bölü 2 alan formülünde kesin var. İkiler sadeleşsin. 18 kök 2 bunun alanı. Buradaki her bir bölge 18 kök 2 olacak. Doğal olarak 3 tane 18 kök 2'niz var demektir. Çarpalım, 54 kök 2'ymiş. 2 tane dik üçgen verilmiş. Birkaç tane uzunluk bilgimiz var. Boyalı bölgenin alanı kaçtır? Bakın boyalı bölge direkt olarak hesaplayabileceğimiz bir bölge değil. O zaman nasıl hesaplanabilir? Alan soru çeşitlerini hatırlayalım. En dışarıda bir dik üçgen var, hesaplanabilir. Bir de bunun içinde bir dik üçgen var, bunu kesip çıkarmış. O halde bütünü bulup istenmeyen parçayı buradan çıkarmam gerekiyor demektir. Sarıyı bulmanın yoluna karar verdim. Gidişatım belli. Şimdi işlemlere geçelim.
En dıştaki dik üçgenimin dik kenarı 9, diğerini bilmiyorum, hipotenüsüm 15. Pisagor yapabilirsiniz ama 15 hipotenüs var. 3, 4, 5'tir herhalde bu diyorum. Bir kontrol ediyorum. 3 katı mı? 9, 12, 15. 9 var, 15 var, 12 lazımmış. Bunu da yazdım. İçerideki dik üçgenin iki kenarını biliyorsam üçüncüyü kesinlikle Pisagor'dan bulurum ama bence özel üçgen diye bir kontrol ediyorum. Bir dik kenarım 6, dik kenarın iki katı hipotenüs de varsa bu 30 60 90 üçgeni. 30'un karşısında 6 varsa 90'ın karşısında iki katı vardır. Demek ki burası 60'mış. 30'un karşısında 6 varsa 60'ın karşısında 6 kök 3 vardır. Doğal olarak bakın iki dik üçgenimin de iki tane dik kenarını bildiğim için ikisi için de alan formülü yazarım. En dıştaki için yazıyorum. Dik kenarlarım 9, 12 bölü 2. Önce burayı sadeleştireyim. 54. 54'ten bir şey çıkaracağım. BDC'de bir dik üçgen. Dik kenarım 6, diğeri 6 kök 3 bölü 2. Sadeleştireyim. 6 kere 3 18, bir de kök 3'üm var. 54'ten buradaki alanı çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Yalnız ÖSYM bunu ortak paranteze alınmış şeklinde şıklara koyacaktır. 18 parantezine alabilir. Buradan 3, buradan da kök 3 kalır. Şıklarda belki bu şekilde görme ihtimaliniz var. ABC dik üçgen. Bir diklik daha verilmiş. Birkaç tane uzunluk verilmiş. Yeşil alan kaçtır diye soruyor. Garip garip yerlerde uzunluklar var. Nereden başlanabilir acaba? En küçük yerden başlayabilir miyim diye düşünüyorum. En küçük yer burası. Bilinmeyen çok fazla var. Başka bir yere odaklanın. Bu 4'ü niye verdi? O 3'ü niye verdi? BFD üçgenine odaklanın. Dörtlük tabana üçlük bir yükseklik dışarı düşmüş. Geniş açılı bir üçgenmiş ki bu dışarı düşmüş. Bunun alanını bulabilirsiniz. Buradaki parçayla başlanabilir. Tabanım 4. Dörtlük tabana ait yükseklik 3. 2'ye de böldüm. Üçgen alan formülü. Önce bunları sadeleştireyim. Alan 6. Bu ikisini kullandım. Şimdi 7 ile alakayı kuralım. Bunun için nereye odaklanmam lazım? 7'nin bulunduğu bir üçgen arıyorum. Acaba şuraya mı odaklanmalıyım? Bir kenarı 7. 7'nin hizasına da diğer köşeden 6'lık bir yükseklik inmiş. Tamam, ben bu sarı üçgeni bulurum. Tabanım 7, yüksekliğim 6, bölü 2 de üçgen alan formülünde var. Önce sadeleştirmeyi yapalım. Sonra 7 ile 3'ü çarpayım. Burası da 21. Sarının tamamı 21. Altılık parçası buradaysa bu kısım 15'miş. Bakın buradaki minik üçgenin bu altılık kısımla hiçbir alakası yok. O yüzden buradaki uzunluk bu alanın hesabında kullanılmıyor arkadaşlar. Tamam. Alan formülünde kesinlikle bir kenar uzunluğunu kullanacaksınız. Kenar uzunluklarıyla bulunan alanın formülünü vermiş. ABC bir üçgen. İç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberin merkezi ne demek? Açıortaylar buraya geliyor demek. İki tanesini çizmiş, üçüncüyü niye çizmeyeyim ki derim. Üçüncüyü de çizerim. Üçgenin üç kenarını da vermiş. Boyalı dörtgenin alanını soruyor. Boyalı bölgenin alanını direkt olarak bulma ihtimalim yok. Ama şuradaki C köşesinden gelen açıortayı çizdiğim anda iki tane üçgensel bölgeye ayırdım ben bunu. İki üçgenin alanını ayrı ayrı bulursam toplayıp dörtgen alanını bulabilirim. Alan soruları 3 farklı şekilde karşımıza çıkıyordu. Bunu unutmayın. Peki bu açıortayın kesim noktası alanlarda nasıl bir paylaşım yapılıyordu? Açıortaydan inen dikmeler eşitti ya. Yani bu 3 tane üçgenin yükseklikleri aynıysa tabanla orantılı alan gönderiyorum bunlara. Bu 8 ile alakalı, bu 7 ile, bu da 9 ile. Bütün ABC üçgenime A'lı bir alan yazdım. Kaç tane A var burada? 24A olmuş. 24A'nın kaça eşit olduğunu bulursam oradan A'yı bulacağım. Benden istenen de zaten 16A. Peki bütün alanı nereden bulacağım? Üçgenin 3 tane kenarını da biliyorum. 3 tane kenarını bildiğim üçgenin alan formülünü yazmış. Hemen bunu kullanayım. Çevre bir kenarı 7, bir kenarı 8, bir kenarı 9. Bu 2U'ya eşitti. U demek ki 12'ymiş. Ben 12'yi kullanacağım alan formülünde. Yine aynı alan ABC. 12 var çarpı. Sırayla bu U'dan bütün kenarları çıkartıyorum. 12'den 9 çıkar, 12'den 8 çıkar, 12'den 7 çıkar ve hepsini kökün içine al. Tabii ki çarpmayı kesinlikle önermiyorum. Çünkü buradan çıkarmanız daha kolay olacaktır. Bakın içeride 12 var. 3 kere 4 12 demek. Bir de 5 var. Burada 12'nin karesi ifadesi var. Bir tane 12 olarak karşıya çıkar. Ama 5 çıkamaz arkadaşlar. Demek ki 24A dediğimiz şey 12 kök 5'miş. 24A 12 kök 5 ise her tarafı 24'e bölün. A demek ki kök 5 bölü 2. 16A soruluyordu. A yerine kök 5 bölü 2 yazın. Önden sadeleştirmenizi yapın. 8 kök 5'miş arkadaşlar. Bir katlama sorusu. ABD üçgeni AD doğrusu boyunca katlandığında B noktası AC üzerindeki B üssü yerine gelmiş. AB 6, B üssü C 3, alan ABD 12 olduğuna göre en dışarıdaki ABC üçgenin alanı kaçtır? Bu bilgiyi yaymam gerekiyor arkadaşlar. Katlama sorularında ne vardı? Birinci yapacağımız şey katlamadan önceki ve sonraki şekli bir arada göster. Burada kendisi göstermiş zaten. İkinciye geçiyorum. Taşınan açıları göster. B açısı buraya geldi. 3. Taşınan kenarları göster. AB altılık kenarı AB üssü tarafına geldi. BD aynen DB üssü olarak buraya geldi. Son basamağımız oluşan açıortayları göster. Bu açım buraya katlanıp açıortay oluşturdu. Buradaki açım katlanıp burada açıortay oluşturdu. Şimdi alanları yayalım. ABD üçgenin aynen buradaki AB üssü D üçgeni olduğuna göre alanları 12 12 aynı olmalı. Daha sonra buradaki 3'ü niye verdi derken 3'ün yanında 6'lık bir kenarı gördüm. Bakın kenara göre alan oranlama yapacağım. 12'lik üçgenimin tabanı 6, Yüksekliği de D'den gelecek. Buradaki üçlük tabana ait yükseklik de yine D'den gelecek. Ve doğal olarak yükseklikleri aynıysa tabana göre alan oranlayabilirim. Altılık tabana 12 alan geldiyse, yani 2 katı, 3'ünkine 3'ün 2 katı olan altılık bir alan gelmeli. Bütün alan ne oldu? 30 oldu. ABC bir üçgen, 45, 30 özel açılar verilmiş. Üçgenimiz A köşesinden B doğrusu boyunca katlandığında A noktası BC üzerinde bir yere denk geliyor. Bu kat izinden kesilerek iki tane üçgene ayrılıyor ve oluşan S1, S2 alanlarının oranını soruyor. Peki, katlama sorularında 4 maddelik yol izliyordum. Ne yapıyordum? Katlamadan önceki ve sonraki şekli bir arada gösteriyorum. Tamam. Taşınan açıları gösteriyorum. Taşınan kenarları gösteriyorum. Oluşan açıortayları gösteriyorum. Bu bilgilerden herhangi biri veya hepsi işimize yarayabilir. Bakacağız hangisi işimizi görecek diye. Bir alan sorusu, açı bilgimiz var. Alan sorusunda açı bilgisi görünce benim aklıma sinüs alan geliyor. Peki sinüs alan yapmanın yolu nedir? Örneğin 45'lik parçayı gördüğümde yanındaki iki kenarı biliyorsam, iki kenarına bir ifade yazabiliyorsam evet sinüs alan olabilir. Ve özel açı olduğu için bir diklik indirip taban çarpı yükseklik bölü 2 de yapmaya deneyebilirim. Fakat şu an elimde yeterince veri yok. Biraz sorudan veri elde etmeye çalışalım. Şu şekli bir büyütmek istiyorum. Arkadaşlar özel açıyı gördüğüm zaman şu B'den bir dikliği indiresim geldi. Ki burada 30 60 90, burada 45 45 90 özel üçgenleri oluşturmak için. Bunların kenarlarına birer değer versem. İkisi için ortak bir kenar var. Bakın 45'in karşısı ve 30'un karşısı için şu dikliğimize bir değer verilebilir. Örneğin bu uzunluğum 1 olsun. Buna aslında K olsun, X olsun şeklinde bir değişken vermek daha mantıklıydı. Fakat sorum oran sorusu olduğu için buraya bir değişken versem de bu bir yerde pay ve payda da yok olacak gibi görünüyor. O yüzden buna değişken vermiyorum. Burası bir birim olsun diye yola devam ediyorum. Buraya tabii ki K olsun da diyebilirsiniz. A olsun diyebilirsiniz. 45-45 ikizkenar üçgenin bir kenarı 1 ise A'dan şu noktaya kadar, dikliğin olduğu noktaya kadar 1, hipotenüsüm de kök 2 olacak. 30'un karşısında 1 ise 90'ın karşısı 2, bu noktanın C'ye uzaklığı kök 3 olacak. Bakalım hangisi işime yarayacak? Buradaki BD kesimi ile BH'nin birbirinden farklı olduğunu söylemek istiyorum. Neden? Eğer bu BD dik olarak gelseydi katladığınız zaman A noktası AC üzerinde kalacaktı. Çünkü katladığınız zaman açıortay oluşacaktı ya, buradaki 90 aynen buraya gelecekti. Doğal olarak bu doğrultudan ayrılmayacaktı. Ama A katlandığı zaman BC üzerine geldiğine göre demek ki bu BD uzunluğu dik gelmemiş. Peki ben bu şekil için bu bilgiyi nasıl kullanacağım? AB uzunluğu kök 2, BC uzunluğu 2.
Bakın ABC'de B köşesi açıortaydı. Açıortay bağıntısı yazabilirim. Çünkü başlangıç noktası B, bitiş noktası D. B'den çıkan kenarlar kanatlar. Kanatlara ifade yazmışım. Köşeyi dönüp bitiş noktasına kadar uzanan tabanlara bir ifade yazabilirim. Soldaki kök 2 kanatsa tabanım da kök 2'nin bir katı olacak. K kök 2 gibi bir şey. Sağdaki kanadım 2 ise bu da 2'nin katı bir şeklinde taban olacak. O halde S1 ve S2 alanı için sinüs formülleri yazılabilir gibi görünüyor. Bakın S1 1 bölü 2, 45'i biliyorsam 45'in iki yanındaki kenarı kullanacağım. Bir kenarı kök 2, diğeri k kök 2 çarpı aralarındaki açının sinüsü. S2 ne olacak? 1 bölü 2 alan formülümde var. Açının yanındaki kenar 2, diğeri 2K çarpı aralarındaki açının sinüsü 30'un sinüsü. Sinüs 30. Ve bunları oranlamamı istiyor arkadaşlar. Zaten burada K'lerin birbirini götürdüğünü göreceksiniz. 1 bölü 2'ler de birbirlerine götürüyor. Bir de şunu gördüm. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 ediyor. Alttaki bir tane 2 ile sadeleşsin. Elde kalanları bir yazayım. Üst tarafta sinüs 45 kaldı. Alt tarafta 2 çarpı sinüs 30 kaldı. Bu zaten S1 bölü S2 demek. Sinüs 45 neydi? Kök 2 bölü 2. Sinüs 30 1 bölü 2. Hemen burayı düzenliyorum. İkiler sadeleşsin, alt tarafta 1 kaldı. Bölümü değiştirmediği için kök 2 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Katlama sorusundan gelen açıortay bize güzel bir şekilde soruya bilgi yaydırdı aslında. Alan sorusunda özel açı gördüğüm için de sinüs alan formülü kullanabileceğimi aklıma getirdim ve soruya bu şekilde yaklaştım. Bir tane de kesme sorusu. Taraf ikizkenar bir üçgenin şeklinde kartonu AD boyunca kesip iki parçaya ayırıyor. Bakın ikizkenar bir üçgenin tepe açısından bir diklik indirdi. Bu hem kenarortay hem de açıortaydır. Daha sonra bunları değişik bir şekilde üst üste yapıştırmış. AE 7 kök 2, BC 3 kök 2 olduğuna göre kağıdın kesilmeden önceki alanı kaçtır? Kesilmeden önceki şekil ikizkenar bir üçgen alanı nasıl bulunur? Hazırda zaten yüksekliği var. Bu yüksekliği bir de BC tabanını buldum mu bunun alanını bulacağım. Demek ki ben tek tek BC uzunluğunu veya bu uzunluğunun bir parçasını BD'yi bulmak, bir de AD'yi bulmak bu olayı bana çözdürecek. Bunu da nereden bulacağım? İkinci şekilden bulacağım gibi. Çünkü burada sayısal veri var. Buraya bir odaklanalım. Bakın BD uzunluğu DC uzunluğuna eşit.
BD uzunluğu DC uzunluğuna eşit. BDC üçgeni ikizkenar bir dik üçgen, hipotenüsü 3 kök 2 ise kenarlar 3 3. Çok güzel oldu. Bakın tabanı buldum. 7 kök 2'yi de demek ki yüksekliği bulmada kullanacağım. Hemen ona da bakalım. Bu E noktası ne arkadaşlar? A üssü diyebilir miyiz buna? Çünkü bu AD uzunluğuydu. AD uzunluğunun sağ tarafı ve sol tarafını üst üste yapıştırıyorum. Bu ED uzunluğu AD uzunluğuna eşit demektir değil mi? O zaman en dıştaki ADE üçgeninde ikizkenar bir dik üçgen. O zaman hipotenüsüm 7 kök 2 ise bir kenarım 7. AD 7 ise ben artık alanı çok rahat bulurum. Tabanım 6. Bu tabana gelen yüksekliğim 7 bölü 2 üçgen alan formülümde var. Önce sadeleştirmeyi yapıyorum. Sonra çarpmayı yapıyorum. 21'miş. Katlama soruları güzel. Şekil 1'de iki kenar uzunluğu 10, 17 olan ABC üçgeni B köşesi BC üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Güzel. Katlama sorusunda ilk yapacağım şey katlamadan önceki ve sonraki şekli bir arada göstermek. B üssünü birinci şekle aktarıyorum. Bir de kat izini gösterelim. Burası D noktası. İkinci yapacağım şey taşınan açıları göstermek. B açısı aynen buraya taşındı. 2. Taşınan kenarları göster. AB kenarı 10 buraya geldi. BD kenarı DB buraya geldi. Oluşan açıortayları gösteriyorum son olarak. Buradaki açım katlandığında buraya geldi. Buradaki açım katlandığında buraya geldi. Bakın iki tane birbirine eşit açı toplamı 180 ise 90-90 dağıtmalıyım bunu. Demek ki dik üçgenler oluştu. B üssü C'yi de 9 vermiş. Katlanmadan önceki alanı kaçtır? ABC üçgenin alanını soruyor yani. Buna benzer bir soru çözmüştük aslında. Yüksekliğimi bulacağım ve bu yüksekliğin indiği BC tabanını buldum mu olay bitiyor. O zaman hemen bilinmeyenlerimi dağıtayım. AA birbirlerine eşit olacak. Bir de yüksekliğim B var. Pisagorları yazabilirim ama tabii ki burada 17 var, 10 var. Bunlar hep özel üçgene ateş ediyor. Pisagor'dan önce özel üçgenleri bir kontrol edeceğim. 17 bir kere 8, 15, 17 ile alakalı. Neresi 8, neresi 15 buna karar vermek de kolay. Çünkü ADC üçgenine bakarsanız DC kenarı 9'dan büyük zaten. Doğal olarak 8 olamaz. 15 olacak demektir. B'niz de muhtemelen 8'dir. Kontrol ediyorum. Eğer onluk hipotenüsü de sağlayan bir üçgense o ABD, bu doğru bir tespit demektir. Eğer yanlışsa zaten Pisagor'a gideceğim. ABD'ye bakıyorum. 8 var, 10 var. 6, 8, 10. 6 ile 9'u toplarsam da 15 oldu. Demek ki bu kesinlikle 6, 8, 10, dışarıdaki de 8, 15, 17 üçgeniymiş. Güzel. ABC üçgeninin alanını arıyordum. Tabanım ne oldu? BC kenarımın tamamı taban oluyor. 6, 6, 12, 9 da ekle 21. Bu tabana inen yüksekliğim 8 bölü 2 üçgen alan formülünde var. Önce bir sadeleştirmemi yapayım. Daha sonra çarpayım ki kolay olsun. Yapıştır.
Arkadaşlar, üçgende alana biraz mola verelim. Bir sonraki ders yine devam ederiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.